DORELİFE sitesi dört artı bir satılık dairemizin içine giriyoruz. Satılık dairemizin girişi bu şekilde. Hemen sağ tarafta güzel bir ardiye var ve içerisi komple dolapla donatılmış. Ardiyemizin böyle bir bölümü mevcut. Komple dolap, vestiyer, depolar vesaire hepsi var. dört artı bir satılık e, Dorelife'deki bu sitemiz arka cephe üçüncü kat doğu cephelidir. yüzde elli kısmen güney cephelidir. Gayet ferah ve aydınlıktır. iki yüz bir metrekare brüt, yüz elli altı metrekare neti vardır. Kat mülkiyetli ve iskanlı. Dairemiz dört artı bir e, dairemizde salonu ferah, aydınlık ve balkonu gayet de güzeldir. Cephesi tamamen böyledir. Güneş buradan doğar. on ikiye kadar güneş alır. Balkonu gayet geniş. Sessiz, sakin, ferah ve aydınlık bir daire. Dairemizin iç dizaynı o kadar güzel ki içten hem duvarda hem yerde yalıtımı da yapılmış. Burası salon kısmı. Hiçbir masrafı yok. Yani boya masrafına bile gerek yok dairede. DORELİFE sitesinde dört artı bir satılık dairemiz merkezi ısınma sistemi vardır. Merkezi pay ölçer. Bu da salonun manzarası. Ocak doğalgazlıdır. Salon kısmından çıktığımızda burada çok büyük ve geniş bir vestiyer görüyoruz. Dairemizin burası banyo kısmı. Burası ortak kullanım banyodur. Ee, ekstra bu dairemizde banyo dolapları mevcuttur. Gördüğünüz gibi çok nadir olan sitelerde veya dairelerde yapılan Hilton banyo sistemi. Gerçek Hilton budur. Hilton banyo sistemi var. Ve burası diğer odamız. Burası da ferah, burası da aydınlık ve gayet güzel. Genç odası, çocuk odası hepsi olabilir.
Diğer dairemize, diğer odamıza geçiş yapıyoruz. Burası da diğer bir odası. Burada da çok büyük bir dolabı mevcut. Buradan da cephesine baktığımızda zaten hemen şurası güvenlik girişi. Güvenliğe yakın olması büyük bir avantaj. DORELİFE sitesinde yarı olimpik havuz, çocuk havuzu, açık ve kapalı otopark, misafir otoparkı vardır. Otoparklara asansörle iniş vardır. Satılık dairemizin diğer odası bu şekilde. İçi çok güzel, çok güzel dizayn edilmiş. Çok da temiz kullanılmış. Çok ferah, aydınlık. Cephesi bu şekilde. Şu şekilde gösteriyorum. Dairede hiçbir masrafınız yok. Yani daireyi aldığınızda direkt olarak hemen geçebilirsiniz. Duvar kağıtları çok sık, çok şık seçilmiş. Kiralık veya satılık bu dört artı bir dairemizin cephesi doğu cephelidir. Sabah güneşini on ikiye kadar alır. Yatak odası cephesi bu şekildedir. Sessiz, sakin. Gayet güzel. Burası yatak odası. Ebeveyn banyoludur. Merkezi internet sistemi, süper internet, süper online ve T T net fiber internet altyapısı vardır. Merkezi uydu sistemi vardır. Burası ebeveyn banyosu. Burası da gayet şık ve büyük. Çok temiz kullanılmış. Hemen hemen her odada klima var. Burası yatak odası. Satılık dairemizin. Tekrardan şöyle bir çekim yapayım. Satılık dairemiz kat mülkiyetli, iskanlı ve krediye uygundur. iki yüz bir metrekare brüt, yüz elli altı metrekare neti vardır. Ebeveyn banyoludur. Gayet geniştir. Gayet de güzeldir. Çok temiz bir daire. Burası diğer bir odası.
Dışarı çıkmak için sabırsızlanıyordu. Çünkü bugün büyük
Burası diğer bir odası.
Ortak kullanım banyosu. Hilton banyo şeklinde dizayn edilmiş ve banyo dolapları. Burası genç odası, çocuk odası. Gayet ferah. Burası geniş bir vestiyer. Burası çamaşır dolabı komple. Burası vestiyeri.
Ya gelen giden olmasa üç artı bir.
Ama orada da ekstra vestiyerleri mevcut. Ve burası yatak, burası mutfak. Komple ekstra dolaplıdır. Gayet kullanışlı yapılmış. Burada yine ekstra dolaplar ve raflar mevcut. Mutfağımızın cephesi, dairemizin cephesi bu şekilde. Şu gördüğünüz cadde Ordu Caddesi. Sitenin girişi. Ocak, fırın, davlumbaz, bulaşık makinesi bunlar da mevcut. Mutfak kısmı da çok şık. Şu şey çok şık. Şu raflı sistem. O bile düşünülmüş. Burası geniş bir vestiyeriydi. Ardiye bölümü. Burası giriş, görüntülü diyafon. Şu şekilde tekrar göstereyim. Ve Ardiye'yi tekrar göstereyim. Mutfağa geçsin. Ardiye komple dolaplı. Burada e, şey de var. E, so neydi bunun adı? Derin dondurucu. Derin dondurucu var. Komple dolap. Ve bu dolaplar fazlasıyla her şeyi alıyor. Ve salonu tekrar göstereyim. Çok şık bir salon. Salon çok güzel. Tertemiz kullanılan bir salon. Havadar, aydınlık. Balkonu gayet geniş. Cephesi gayet güzel. Buradan da çıkış yapalım. Yenge biz gidiyoruz.
Güle güle. Şey için aldım, bekliyorum.
Onu da bu hafta içi hallediyorum, alıyorum. dört artı birde her katta dört blok vardır.
Bir şey ikram edemedim.
Çift asansörlüdür. Her katta dört blok, dört daire var ve çok şık. Sitede yarı olimpik havuz, çocuk parkı, çocuk havuzu, açık ve kapalı otopark, misafir otoparkı, ortak alanlar için jeneratör, su deposu, hidrofor, bunların hepsi vardır. Ve şu anda asansördeyiz. Çift asansör var. yedi yirmi dört profesyonel güvenlik vardır. Kapalı otoparklara geçiş de vardır. Satılık bu dairemiz üçüncü kat. Görmek için veya bilgi almak için bizleri arayabilirsiniz. Bu şekilde de. Bu arada sitenin içini de göstereceğiz ama kar olduğu için pek gitmeyeceğiz. Tutsana. Sitede bu şekilde çarlaklar, kamelyalar. Şu gördüğünüz üç artı bir, şu karşıdakiler bir artı bir, bu iki artı bir ve bu olduğumuz blok dört artı birdir. Sancaktepe bölgesinde en çok tercih, tercih edilen sitelerden bir tanesi DORELİFE sitesidir. Fiyat anlamında da gayet iyidir. Burada spor salonu, kreşi, yönetim binası, güvenlik ve satılık üç dört artı bir dairemiz giriş hariç bir, iki, üçüncü kattadır. Giriş geçer bir, iki ve üçüncü kat bu şekildedir. Detaylar için beni aramanız yeterlidir.